Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişiyle ilişkinizi etkileyen üçüncü kişiler, üçüncü durumlar hangi aşamada bunlara bakacağız. İlahi güçten en net ve doğru bilgileri alarak aktarabilmek için eğitim alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Bireysel çalışmalar, offline eğitim atölye çalışmaları için dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmındaki linkten benimle iletişime geçebilir. Sadece kart anlamlarının olduğu bir açılım istiyorsanız bu şekilde açılımlar yapmıyorum. Akışta gelen tüm bilgiyi aktardığım, aynı zamanda sohbet ettiğimiz açılımlar yapıyorum. Sadece kart anlamı dinlemek istiyorsanız sevgiyle başka kanallara gidebilirsiniz. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişiyle üçüncü kişi şu an ne yaşıyor buna bakalım. Şu an enerjileri ne durumda? Bunu görelim. Değnek üçlüsü, güç, değnek ikilisi, şeytan ve değnek kralı geldi. Şimdi aktif enerjiye baktığımızda ciddi şekilde ikilemlerin içerisinde olduklarını söyleyebiliriz. Şu an bazı konularda netleşemedikleri bir sürecin içerisinden geçiyorlar. Özellikle değnek ikilisiyle beraber bazı değiştirilmesi, dönüştürülmesi gereken durumlar olabilir hayatlarında, ancak bunu çok da yapamadıkları bir sürecin içerisindeler. Çünkü iki taraf da değişime, dönüşüme kapalı. Kendi güvenli alanından çok da çıkmayı tercih etmeyen bir enerjide olduklarını söyleyebiliriz. Kendi aralarındaki dengenin de çok ciddi şekilde bozulduğunu, özellikle eril ve dişil enerji dengelerinin şu anki enerjilerde ciddi şekilde bozuk olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada aslında değnek ikilisiyle beraber bu ilişkinin içerisinde kalpten olamadıklarını söylüyor kartlar bize. Yani şu an geçmişte daha farklı bir enerjiyle başlamış olabilirler ama şu anki enerjiye baktığımızda bu ilişkinin içerisinde kalpten bir bağın olmadığını fark etmiş olabilirler. Ciddi şekilde dengenin bozulduğu, taraflardan birinin daha verici, diğerinin daha alıcı olduğu bir sürecin içerisinde olduklarını söyleyebiliriz. Ve buradaki asıl konunun da aile ve köklerle ilgili olduğunu söyledi kartlar bize. Yani burada örneğin sizinle evliyse aklınızdaki kişi, buradaki enerji evlilik konuları ile ilgili, evlilik ve kökle ilgili konuların ön planda olduğunu, bu durumlardan kaynaklı sıkıntı yaşadıklarını söyleyebiliriz. Şimdi ister sizinle evli olsun, ister karşı tarafla evli olsun, asıl durumun, yani aralarındaki asıl bağın ve şu an denge kuramama sebeplerinin asıl nedeni Karmik bir durumun içerisinde olmaları diyebiliriz. Yani köklerden gelen bir aile karması olabilir. Ödenmesi gereken, verilmesi gereken bir sınav olabilir. Özellikle sadakat, aile olmak, güven gibi konularla ilgili ciddi şekilde dengesizlik yaşadıkları bir süreçteler. Değnek ikilisi kartı çok nettir. Der ki güvenli alandan çıkamıyorum. Hareket etmem gerekiyor, değişim ve dönüşüm yapmam gerekiyor. Mutsuzsam mutsuz olduğum alandan çıkmam gerekiyor ama bunu yapabilecek cesaretim yok. Çok net bir şekilde ciddi dengelerin bozulduğu, aile, kökler ve aile olmak gibi konuların ön planda olduğu, atılması gereken adımların olduğuna iki tarafın aslında inandığı ama bunu yapabilecek güçte olmadıklarını söyleyebiliriz. Neden? Şimdi değnek üçlüsü, doğum ve sunit kartı. Şimdi buradaki enerjiye baktığımızda neden bu durumun içerisindeler? Çünkü değnek üçlüsüyle beraber yakın geçmişte artık bazı emekler verildiyse eğer kendilerine göre bu alanda verilen emeklerin karşılığının beklendiği bir süreç var. Özellikle değnek üçlüsüyle beraber üçlü durumları da bize gösterebildiği gibi burada en önemlisi bir tarafın, yani aklınızdaki kişi ya da karşı tarafın, bir tarafın çok fazla verici olduğu ve artık verdiği noktada geri almak istediği bir sürecin içerisine girdiğini söyleyebiliriz. Ciddi bir yeni bir başlangıç isteği var. Bakın kadın ve erkek sembolü. Şimdi burada artık rollerin değiştirilmesi gerektiğine dair ciddi bir inancın olduğunu söyleyebiliriz. Ancak Sunit karakteri çok böyle dengesiz bir enerjidir, bencildir ve çok da böyle sadakati gösterebilecek bir enerji değildir. Yani yakın geçmişte bu ilişkiyle ilgili artık bencil olan tarafın sorumluluk alması gerektiği ve gelecekle ilgili doğru adımlar atılması gerektiğiyle ilgili bir beklentinin oluştuğunu söyleyebiliriz. Artık işte gelecek kaygısı yaşamadan, bu evlilik olabilir ya da ilişki, evlilik varsa o alanın toparlanması olabilir. Ya da örneğin sizin evlidir, bu alanın şifalanması olabilir, beklentilerin farklı bir alana kayması olabilir. Şimdi güç, örtünme ve köpek kartı burada çok ciddi şekilde bazı gerçeklerin üstü kapatılmış ve sadakat konusunda da çok net bir şekilde bir güç savaşının olduğunu, taraflardan birinin ciddi bir egoya sahip olduğunu ve bu gücü bir bakıma negatifte kullandığını söyleyebiliriz. Yani şu anki enerjide dengenin bozulma sebebi aslında yakın geçmişte bir tarafın çok fazla emek vermesi, kendinden taviz vermesi, emek harcaması diğer tarafın bencil enerjilerde kalmasından kaynaklı. Bir tarafın sadakat konusunda net olmaması, karşı tarafın üzerinde baskı uygulaması, manipülasyon yapması gibi konuların artık ciddi seviyelere ulaşması ve bir sonuca varılma beklentisine girilmesi diyebiliriz. O yüzden artık taraflardan biri diyor ki netleş. Bu ikilemden çıkmamız gerekiyor. Artık dengeye gelmemiz gerekiyor. Ben artık vermekten yoruldum diyen bir enerjinin içerisinde. Şimdi enerjiler böyle devam ederse yakın gelecekte neler olabilir? Buna bakalım. Şimdi şeytan kartı ve değnek kralı. Şeytan, adam ve kale kartı. Şimdi buradaki enerjilerde artık eril enerjinin daha net bir tavır göstermesi gereken bir süreç ortaya çıkacak. Güvenilir, sağlam bir beraberlikle ilgili konular ön plana daha da çok çıkacak. Ancak burada şeytan kartına bir kart alalım. Bir tane de alacağım. Evet. Şimdi buradaki enerjiye baktığımızda Selçuk Sassan sevgiliden bahseder bize. Şeytan kartıyla beraber asıl enerjinin tutkusal olduğu, bazıları için cinsellik diyebiliriz, bazıları için duygusal bağımlılık diyebiliriz. Buradaki enerji tutkusallık, cinsellik, işte beğenmek, beğenilmek gibi konular çok ön planda olacak. Ama buradaki enerji, bir tane daha alayım daha da net olsun. Zara. Artık yani bu alanı benim istediğim şekilde getirmezsen, benim istediğim gibi burası olmazsa ben burada yokum denilen bir durum ortaya çıkacak diyebiliriz. Yani artık buradaki o ikilem ve arafta olma durumu yakın gelecekte daha keskin bir hale gelecek. Yani ya benim istediğim gibi olacak ya da olmasın. Değnek kralı, deli kartı ve dastar. Şimdi buradaki enerji dastar aldatılan eşten bahseder bize. Şimdi burada artık yeni bir başlangıç yapma isteği çok çok yüksek olacak. Değnek kralıyla beraber daha sağlıklı düşünmek istenilen bir sürece doğru adım atılacak. Şimdi karşı taraf, bu sizin enerjiniz. İster siz evli olun, ister karşı taraf evli olsun fark etmiyor. Şimdi bakın buradaki enerji sizin enerjiniz. Birçok şeyi bilseniz de bilmezden geldiğiniz bir sürecin içerisinde olduğunuzu bize gösteriyor. Ve sistem tarafından artık karşı tarafın, aklınızdaki kişinin daha samimi ve doğru başlangıçlar yapması gereken süreçlere doğru adım atacaklar. Sağ. Yeni bir başlangıç olacak ama buradaki başlangıç ya da bu başlangıç için adımlar atılacak diyebiliriz ama şimdi sağ kartına baktığımızda çok özgür bir enerjidir ve daha çok kaçma durumunun içerisinde olan bir yapıdır. Aklınızdaki kişi burada bazı sözler verecek olabilir ama bu sözleri çok da yerine getiremeyeceği, tekrar tekrar aynı döngülerin içerisine girecekleri bir süreç yaşanabilir diyebiliriz.
Toparlarsak eğer, şimdi aklınızdaki kişi evliyse eğer, buradaki enerjide artık karşı tarafın eşin sorumluluklarını yerine getirmesi gerektiği ve aile olmak bilincini daha net ortaya koyması gerektiği ile ilgili beklentiler var. Çünkü bu zamana kadar karşı taraf eş daha çok yük almış diyebiliriz ve artık burada net keskin tavırlarla harekete geçirmesi gerektiğini bekliyor. Yakın gelecekte bunlarla ilgili adımlar atılabilir ama aklınızdaki kişi bu güvenilir enerjileri yayamayan bir enerji diyebiliriz. Şimdi sizinle evliyse eğer aklınızdaki kişi, karşı tarafın artık evliliğinizle ilgili netleşmesini beklediği bir süreç ortaya çıkacak. Yani artık köklerinle ilgili, ailenle ilgili ne yapacaksan yap durumu ve ben bu ilişki için çok emek verdim. Bu emeklerin karşılığını almak istiyorum denilen bir durumun içerisine girilecek. Şimdi aklınızdaki kişi, eşiniz öyle söyleyelim. Şimdi buradaki enerjide idare etmeye çalışacak, tutamayacağı bazı sözleri verecek ama daha çok kaçma eğiliminde olacak diyebiliriz. Sıkıntılı bir enerji. Şimdi karşı taraf, yani aklınızdaki kişi her ne olursa olsun karşı tarafın istediğini vermeyi tercih etmeyen bir enerjide. Yani bunu yapabilecek bir potansiyelde değil ya da bunu yapmak isteyen bir enerjide değil. Hangi niyetle olursa olsun bu ilişkiye başlama sebebi ne olursa olsun bunu devam ettirebilecek bir enerji olarak gelmiyor. Şimdi daha da ayrıntılandıralım. Aklınızdaki kişinin üçüncü kişiye karşı duygu, düşüncesi ve eylem planı ne olacak? Buna bakalım. Kupa ikilisi, kule kartı ve adalet geldi. İki büyük arkana beraber geldi. Ruh, kutsal adam ve koruma. Şimdi öncelikle aklınızdaki kişinin duygusu ne? Üçüncü kişiye karşı dediğimizde kupa ikilisi ve ruh kartı ile beraber karşı tarafa karşı çok ciddi bir bağı olabilir aklınızdaki kişinin. Şimdi kupa ikilisi ruhsal bağlantı olarak da alıyor birçok kişi. Beni sürekli izleyen arkadaşlarım bilir, ben böyle kabul etmiyorum ama ruh kartıyla beraber de geldiği için aslında aklınızdaki kişi karşı tarafa karşı, üçüncü kişiye karşı çok ciddi şekilde bir bağlılık hissediyor diyebiliriz. Bir ruhlarını tamamlayan bir enerjide olabilirler. Çünkü burada İki taraf da aynı döngünün içerisinden uzun süredir geçmiş olabilir. Güven problemleri olduğunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Karşı tarafın onu anladığını, karşı tarafın onu sevdiğini düşünen biri olabilir aklınızdaki kişi. Şimdi saat kartıyla beraber şimdi aslında güçlü bir bağın olduğunun farkında. Yani karşı tarafa karşı özellikle cinsellik ve tutkusal bir bağı, tutku bağının çok yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde karşı tarafın da ona karşı bu duygularda olduğunun farkında. Ancak burada aklınızdaki kişinin sorumluluk almak gibi bir niyeti yok diyebiliriz. Yani çok çabuk kaçma eğilimine geçen bir enerjide ki karşı tarafında böyle olduğunu düşünüyor. Şimdi genel olarak duygusu ciddi bir çekimin aralarında olduğunu söyleyebiliriz. Böyle düşünüyor. Böyle hissediyor daha doğrusu. Şimdi genel olarak düşüncesine dediğimizde şimdi kule, kutsal adam ve köpek kartı. Yani karşı tarafın aslında aklınızdaki kişi beklentilerinin çok net farkında. Ciddi bir duruş sergilemesi gerektiğini ve sadakat beklediğini biliyor. Ama işte buradaki kule kartı bunu yapabilecek bir enerjide değil. Örnek olarak sizinle evliyse sizinle o evliliği bitirmeyi düşünmüyor. Ya da karşı tarafla evliyse size karşı sizinle bir beraberliğin içerisindeyse bu kişi o evliliğin devam etmesi gerektiğini, yani üçüncü kişiyle evliyse o evliliğin devam etmesi gerektiğini ama bu evlilik devam ederken de o evliliğe yakışacak şekilde sadakati gösterebileceğine kendisinin inancı yok ve karşı tarafın da bunu beklediğini çok net biliyor. Yani şu enerjilerde şu süreye kadar gelen açılımın içerisinde şimdi şunun farkına varmak gerekiyor. Aklınızdaki kişi sadakat konularında çok başarılı biri değil. Tutkusallıkla harekete geçen, sorumluluk almayı çok da tercih etmeyen biri olarak geliyor. Bunu özellikle söyleme sebebim şu. Böyle bir partneriniz varsa, ister bu kişiyle evli olun, ister karşı tarafla evli olsun ya da yani partner durumu olsun sadece. Şimdi sorumluluk almayan birini hayatınıza çekiyorsanız demek ki oradaki o sorumluluğu siz alıyorsunuz. Burada roller değişmiş olabilir, buna bakmak kıymetli. Kendi hayatınızda başkalarına ait yükleri çok fazla üstünüze alıyor olabilirsiniz. Bunlara lütfen dikkat edin. Şimdi eylem enerjisinde ne olacak? Genel olarak eylemsellikte ne düşünüyor bu kişi üçüncü kişiye karşı dediğimizde? Adalet, koruma ve elmas kartı. Kendine göre bir adalet sağlama isteği içerisinde olacak. Şimdi bazıları için karşı tarafa beklediği bir teklif sunulabilir. Nasıl bir teklif? Ya işte bir süre daha devam et, ben bu alanı çözeceğim gibi. Biraz önce gelen o değnek kralındaki enerji. Şimdi bazıları için de üçüncü kişi maddi konularda daha böyle istekliyse, nasıl söyleyelim? İşte maddi olarak beklentisi olan biri ise, maddi çıkarlarını gözetiyorsa bu beraberliğin içerisinde aklınızdaki kişi bu alanda maddiyatla bu dengeyi sağlamaya çalışacak diyebiliriz.
Bazıları için, duygusal bakışı olanlar için diyelim, duygusal bazı adımlar atılacak. Gerçekleştirmeyeceğini bilse bile maddi tarafta daha böyle maddiyata önem veren bir kişi ise eğer, burada da maddiyatla burada kendine göre aklınızdaki kişi adaleti sağlayacak. Şimdi sizinle ilgili bakalım. Size karşı duygu, düşünce ve eylem enerjisi ne olacak? Kupa Prensi, Kılıç Dokuzlusu ve denge. Şimdi duyguya baktığımızda Kupa Prensi, yani burada aslında size karşı da duygusal bir bağın olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada duygusal bağ ama neye göre duygusal bağ olarak adlandırılıyor? Bunu güzel değerlendirmek gerekiyor ki çok güzel cevap verdi kart İmparatoriçe ile beraber. Şimdi size karşı çok ciddi şekilde bir saygı duyduğunu söyleyebiliriz. Şimdi özellikle bir evlilik varsa, aklınızdaki kişiyle evliyseniz eğer, bu evlilikten kaynaklı, eş olmaktan kaynaklı ciddi bir saygının olduğunu söyleyebiliriz. Hayır biz evli değiliz, karşı tarafta evli diyorsanız ya da yani siz sadece partnerseniz eğer, şimdi buradaki enerjide de sizin duruşunuz, sizin o bolluk bereket enerjiniz, sizin o dişil enerjinizden kaynaklı, kadın olun erkek olun ya da güçlü olmanızdan kaynaklı burada çok ciddi bir bağın olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi genel olarak baktığımızda size karşı da Kupa Prensi ile duyguların olduğu, daha böyle samimi, duygusal enerjilerin içerisinde olan bir aklınızdaki kişi var. Size değer veren biri var. Genel olarak bunu söyleyebiliriz. Size değer veren biri var. Özellikle Nil Nehri ile beraber onun hayatını kolaylaştırıyor olabilirsiniz. Onun hayatına güzellikler katıyor olabilirsiniz. Bazılarınız çok uzun süredir beraber olabilir, emek vermiş olabilirsiniz. Bazılarınız da uzun süreli olmasa bile birbirinize çok güzel katkılar sağlamış olabilirsiniz. Yani burada sizinle beraber kendini bir bakıma güvende hisseden bir aklınızdaki kişi var diyebilirim. Ama buradaki en büyük enerji şu: sana saygı duyuyorum durumu. Bir bakıma güzel diyebiliriz. Şimdi duygusu bu şekilde, düşüncesi nasıl dediğimizde kılıç dokuzlusu, başarı ve kız çocuğu geldi. Ya burada aslında çok da ne yapacağını bilmeyen bir enerji var diyebiliriz genel olarak. Sizin üzüldüğünüz, yorulduğunuz bir sürecin içerisinden geçtiğinizi düşünüyor olabilir. Bu ilişkiyle beraber ruhsal dengenizin bozulduğuna inanıyor olabilir. Şimdi bu noktada ya genel olarak baktığımızda sizinle ilgili sizi daha böyle masum gören bir enerji olabilir. Sizinle arasındaki ilişkiden kaynaklı kendini suçluyor olabilir. Ancak burada sizinle olmak aklınızdaki kişi için bir başarı.
Evlilikse bu evliliği yürütüyor olmak, evlilik değil bir beraberlikse sizin yanınıza kendini değerli hissediyor olabilir. Şimdi aslına bakarsanız benzer enerjilerin olduğunu görebilirsiniz. Yani bazen tutkusal durumlar olur, bazen o evliliği yürüten, şimdi bir evlilik yapar kişi, karşısındaki eş bütün onun yüklerini alır. Şimdi mesela kadın erkek olarak gidersek daha net olur. Herkes için tabii ki aynı rol olarak söylemiyorum ama işte nedir? Erkek evlendiğinde kadın evin bütün yükünü alır. Yani adamın çok fazla bir şey düşünmesine gerek kalmayabilir. Her ilişki böyle değil ama buradaki genel dinamik olarak söylüyorum. İşte yemeği bile önüne gelir, ne yiyeceğini bile düşünmez. İşte gününü planlar partneri, eşi, işte sosyal çevresiyle ilişkisini düzenler, ailesiyle ilişkisini düzenler, çocukları varsa çocuğuna bakar. Yani çok da böyle ekstra bir şey almak zorunda kalmaz. Ne yapar? İşte çalışıyorsa maddi olarak yükü alır. Bunun da küçük bir şey olduğunu söylemiyorum. Bu yanlış anlaşılmasın. Tabii ki de iş bölümleri olur, bazı sorumluluklar bölüşülür, bu kabulüm ama şimdi burada anlatmak istediğim şey farklı. Burada daha çok yani sen benim hayatımı kolaylaştırıyorsun. İşte evliyim, çocuğum varsa çocuğum var, çocuğuma zaten bakıyorsun. İşte kıyafetlerim temiz, evim bakımlı. Tamam yani işte örnek veriyorum, duygusal bir bağ yoksa, tutkusal bir bağ yoksa ben onu zaten dışarıdan hallediyorum denilen bir durum var burada. O yüzden bir saygı duyma durumu var ama farklı şekilde. Yani size karşı olan enerji daha farklı. Şimdi evli değilseniz eğer, şimdi buradaki enerji de şöyle, birçoğunuz karşı tarafın eşiyle farklı bir yapıda olabilirsiniz. İşte örnek veriyorum, eş çok evine düşkündür. Siz daha kendinize odaklı olabilirsiniz. Hayata odaklı olabilirsiniz. Ya da işte farklı özellikleriniz vardır. İşte görüntü olarak belki hayata bakış tarzınız, şeyi görürsünüz mesela. İşte örneğin evliliğin içerisinde kadın evi geçindirme durumunun içerisinde maddiyatına dikkat eder. Ama kişinin seçtiği partner işte hediyeler seven, maddiyatı seven kişiler olabilir. Neyse burayı uzatmayayım. Buradaki enerji, yani size karşı bir saygının olduğunu söyleyebiliriz. Duygu da var ama burada en önemli şey şu: karşınızdaki kişi, yani aslında aklınızdaki kişinin duygu tanımı farklı. Yani ya tutkusal olarak sadece görüyor, ya annelik gibi gördüğü şeyi duygu olarak alıyor. Gerçek manada sevgi dediğimiz o birbirine saygı duymak, sadakat göstermek, duygusal paylaşımların içerisinde bulunmak değil, öyle söyleyeyim. Herkesi böyle beklemek zorunda mı? Değil. Belki siz de sadece işte tutkusallık bekliyorsunuz ya da siz de belki sadece maddiyat bekliyorsunuz. Bunlar da yani olabilir. Yani doğrudur, yanlıştır, bu kişinin kendi tekamül sürecinde değerlendirmesi gereken şeylerdir. Ama gerçek manada bir beraberlikse sorguladığımız ya da değerlendirdiğimiz şey duygusal paylaşımlardır. Hayatı beraber gözlemektir, beraber yol almaktır. Aynı zamanda tutkuların da olmasıdır diyebiliriz. Şimdi eylem planı ile ilgili bakalım. Eylemsellikle ilgili sizinle ilgili neler düşünüyor dediğimizde denge, boşluk ve Heste kartı geldi. Yani boşluk kartı çok nettir. Aslında çok da ne istediğini bilmeyen bir enerji diyebiliriz. Şimdi genel olarak bile bile yapılan bazı şeylerden dolayı utandığı bir sürecin içerisinde olabilir aklınızdaki kişi. Size karşı haksızlık yaptığını düşünüyor olabilir. Bir kart daha alacağım buraya. Zara. Yani aslında bir şeyleri düzeltme isteği içerisinde ama kendine göre denge kurma isteği içerisinde olan bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz. Yani burada size haksızlık yaptığının farkında, size yanlış yaptığının farkında ama burayı nasıl toparlayacağını bilmiyor. Çünkü bu boşluk kartıyla beraber ne karşı tarafla olan bağını bitirebiliyor, ne sizinle yeni bir gerçek bir yola çıkabiliyor. İşte evliyseniz bile karşı tarafla olan beraberliği bitirip evliliğine odaklanabiliyor. Ne de siz karşı taraf evliyse, siz partnerseniz eğer, ne o evliliği bitirip sizinle bir yol alabiliyor. Çünkü karşı taraf her ne olursa olsun onun hayatında kalması gereken alan olarak görünüyor. Burada ama şunu lütfen netleştirelim, unutmayın diyeyim, öyle geldi. Bakın karşınızdaki kişi istediğiniz konumda olun, ister siz sevgili olun, ister evli olun. Partneriniz aslında ne istediğini çok bilmeyen ve ilişki anlayışı negatifte olan biri diyebiliriz. Yani sadakat ve güven konularını çok da sürdürebilen bir enerji de gelmiyor. Kendi içsel karmaşasını yaşıyor. Dengesinin bozulduğu süreçler özellikle de şimdi her şey iki tarafta sessiz sakinken hiçbir sorun yaşamıyor olabilir ama taraflardan biri farklı beklentilere geçtiğinde asıl sağlıklı ilişkiye doğru adım atmak için bazı isteklerde bulunduğunda aklınızdaki kişi karışıyor diyebiliriz. Umarım açıklayıcı olabilmiştir. Lütfen üçlü durumların içerisindeyseniz konu her ne olursa olsun neden bu durumun içerisindeyim sorusunu sorun.
Bu ilişki bana ne öğretiyor, neyi hissettiriyor bu kişi bana en çok? Bu duyguları sorgulayın. Hiç önemli değil hangi durumun içerisinde olduğunuz ama sağlıklı olanın burada görmeniz gereken durumlar olduğunu ve bu alanın şifalanması gerektiğini görün. Yani herhangi hangi konumda, bakın üstüne basa basa söylüyorum, hangi konumda olduğunuzun önemi yok. Üçlü bir durumun içerisindeyseniz burada çok büyük şifalanması gereken alanların olduğunu bize gösterir. Çünkü ne olursa olsun sağlıklı bir ilişkinin içerisinde, mutluluğun, huzurun olduğu bir ilişkinin içerisinde üçlü bir durum olmaz. O yüzden bu alanı güzel değerlendirin derim. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.